Herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli dostlarım, bugün sesim fazla çıkmayacak çünkü hem rahatsızım hem de zaten boğazımda biraz problem olduğu için fazla konuşamayacağım. Sizlerle çok güzel bir dua paylaşacağım bugün Allah-u Teala'nın izniyle. Benim de yaklaşık olarak dört yıldır okuduğum ismi azam ve en çok sevdiğim dualardan biri. E, toplum olarak hemen hemen herkesin bildiği dualardan biridir değerli dostlarım. Bunun adabını ve şartını düzgün bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Hangi niyet, hangi maksat, hangi amaç, kısacası ne olursa olsun yeter ki bu duayı vesile kılaraktan Allah-u Teala niyazda bulunduğunuz hiçbir duanız geri çevrilmiyor. Ben bunu zaten bizzat kendi nefsimde Ee, okumuşum, denemişim daha doğrusu. Hani diyorlar ya, duaların hiçbiri deneme amaçlı olarak okunmaz değerli dostlarım. Ama ben bunu bizzat kendi nefsimde tecrübe etmişim. Değerli dostlarım, peki hangi duayı okuyacağız? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimine. Kanaatim odur ki hemen hemen bu duayı herkes çok güzel ve net bir şekilde biliyor. Hatta yedi yaşındaki bir çocuğun dahi bu duayı bilmemesi imkansız bir şey. Değerli dostlarım, peki bu duanın adabı nedir? Sabah namazından bir saat önce ya da yarım saat önce değerli dostlarım kalkıyorsunuz. Güzel bir şekilde abdestinizi aldıktan sonra iki rekat teheccüd namazı kıldıktan sonra ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minnez zalimine. Bu duayı kırk bir defa, dediğim gibi ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla okuyorsunuz. Ortalama olarak iki ay veyahut da bir ay buna devam etmeniz gerekiyor. Zaten bir hafta okuduktan sonra dualarınızın kabul olduğuna şahit olacaksınız. İnşallah yeter ki şartlarını, adabını yerine getirin değerli dostlarım. Rabbim Teala herkesin kalbinden, gönlünden geçen dualara cevap versin. Videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan görüşünceye kadar Allah-u Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.